Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bilirim ki her şey senin eserin. Teslimiyetim sanadır. Ne kimseye kızmaya ne de darılmaya hakkım var. Vaziyet yaşattıkların ve yaşatacaklarındır. Sınavımdır dünüm, bugünüm, yarınım. Yaşatacakların senin imtihanın. Bazen yansa da zaman zaman canım, tevekkülüm ve tefekkürüm sanadır. Hayat acısıyla tatlısıyla güzeldir. Güzellikler lütuf, acılar derstir. Öğrendim ki iyiden de kötüden de ders çıkarmak gerekir. Tövbe ve sabır sendendir, sanadır. Şükürüm sanadır, duam sanadır. Zorluklar neticesindeki çıkış yolu sana şükürü kapsamaktadır. Ve yine öğrendim ki aydınlığa eriştiğim vakit sana ettiğim şükür, minnettarlığı, aşkı ve yüceliğini kapsamaktadır. İmtihan aşktır, aşk sanadır. Bu kulunun aşkı sanadır. Sende bulur aşkı, tutkusu sanadır. Bana eylediğin aşk en güzel lütuflarındandır. Kul bazen şaşar, bazen unutur, bazen yanılır. Fakat öğrendim ki Yaradanı yine yanındadır. Sen noksanlıklardan münezzehsin. Bu kul günahlardan sana sığınır. Yardımcım sensin, imdadım sanadır. Senin farkında olmak bir ayrıcalıktır. Senin aşkını yaşamak bambaşka. Sana güvenmek en garanti şey. Bilirim ki seni dost bilmek doğru yolda olmaktır. Kadere hak yazılması hakkı bulmaktır. Ve hak yolundayken hep hayırlar bulmaktır. Bazen yaşanacak şerleri çetin de olsa sınavdan bilmektir. Sonunda yine hayırlar bulmaktır. Hayat, hayır ve şerlerin sonunda seni bulmaktır. Ve sana olan aşkı bulmaktır. Ben seni bu dünyada buldum ya Rabbi. Sana olan aşkı da buldum. En çok arzuladığım cennetin ve cennetindekileri de bulmaktır. Ve sen ve sana olan cennetindeki en sade aşkı bulmaktır. Aşk seni bulmaktır.